Arkadaşlar merhaba. Yeniden geldik GTA 5 modlar dünyasına. Bu sefer kim var? Superman var arkadaşlar. Superman'le süper arabalarla yarışalım mı? Ne dersiniz? Ben Süper Lamborghini, Ferrari, Bugatti'ler almadan evvel Superman'le siz ekrandaki gibi like'ı yapıştırıyorsunuz. Ben de hemen Superman'e söz veriyorum. Superman'cim, efendim abi, neler yapacağız bugün? Ben şöyle Superman olduğuma göre süper spor arabalar vereceksin bana. Şehri birbirine katacağız. Bu arada Superman sen uçabiliyor musun canım? Abi şu kadar uçuyorum, yeter mi? <laughs> Yok o kadar yetmez ya. <laughs> La pelerin bile dalgalanmıyor. Abi boyu da böyle, ne yapalım? Şimdilik istersen arabaya gidelim. Ben çok heyecanlandım. Yeni gıcır gıcır süper spor arabamıza binelim. Hadi binelim Superman. Evet arkadaşlar, ara ne oldu? Taklaya geldi araba. <laughs> Yeni araba çıkartalım o zaman. Dur ya, böyle olmadı ya. Allah'ım ne kadar güzel aslında arabamız vardı. Şimdi şuradan Vehicle Sport'a add-on diyoruz. Süper'e giriyoruz. Buradan ne alsak arkadaşlar acaba? Aventador alalım mı? Lamborghini Aventador. En sevdiğimiz arabalardan bir tanesi biliyorsunuz. Hadi bakalım Superman. Yavrum şuradan dön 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 dön. Şu ışıkları açabiliyor muyduk? Evet, böyle de çok güzel oluyor ya. Yardır Superman yavrum. Yardır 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 yardır. Şuradan tepelere tırmanalım arkadaşlar. Arabanın hızına bakar mısınız? Size süper manzaralar göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle şeye doğru gidelim. Evet arkadaşlar, tırmanıyoruz. Tepelere doğru tırmanıyoruz. Süper spor arabamıza bir sıfır çizelim mi? Hadi bir sıfır çizelim arkadaşlar. Bakın bak bak bak. Önce lastik yakacağım. Şurada yakayım, dur. Dur dur dur. Ha. Abo! Yardır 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 yardır. Süpermen sen de iyi yakıyorsun ha. Bas yavrum o. Sese bir bakın ya. Arkadaşlar şu sese bir bakın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Uçuyor musun desin ya. Bak hey bas. Uu, çok kötü vurduk. Çok kötü vurduk. Şuradan acaba şeye doğru gidebiliyoruz mu? Şuradan nereye doğru gidelim arkadaşlar? <laughs> Önümüze gelen bir tek mi oldu, şuradan tırmanacağım, yukarıdan bakacağım. Yürü oğlum yürü. Lamborghini ile offroad yapılır mı ya? Oh, kırdım arabayı. <laughs> Arkadaşlar Lamborghini ile yapmamanız gereken hareketler bir. Onunla asla offroad yapmayın. <laughs> Ay eyvah eyvah eyvah. Şuradan acaba şöyle bir girsek mi? Şuradan nehir bir yol açmış arkadaşlar bize. Nehrin açtığı yoldan ilerleyelim. Evet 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 evet. Şuradan uçalım. <laughs> Süpermen'in pelerinini gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Pelerini aşağıdan çıktı. <laughs> Ay ay. Şuradan çık çık. Sürün yavrum sürün. Sürünerek çık. <laughs> Süpermen. Ne yapıyorsun oğlum? Abi benim adım Süpermen ama ben uçarken iyiyim. Araba kullanırken çok süper olduğumu söylemedim. <laughs> O zaman dur ben sana yeni araba yapayım yavrum, onu mahvettik. Şimdi hemen şuradan efendim ne alsak acaba? McLaren Senna varmış. Abo arkadaşlar yanıyor yanıyor yanıyor. Arkadaşlar arabaya bakar mısınız? McLaren Senna Senna. Hop bak nasıl kapı açılıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Şuna bir daha bineyim, bak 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 kapı nasıl açılıyor. Komple şu ortaya kadar var ya cam var arkadaşlar, gördünüz mü arabayı? Araba süper. Şöyle bir yakalım mı bakalım bu ne kadar yakıyor. Uuu, süper, yan yan, hadi devam. Uf abi sese bakar mısınız arkadaşlar? Aha şurada düz yol gördüm. Şöyle dağların arkasından, dağların arkasındalar. Evet şuradan bas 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 bas. Ya şeyi merak ediyorum. Şöyle bir döneyim, drift yapayım mı şöyle? Dön dön, sıfır çizeceğim. Bakalım nasıl çiziyor. Oo! <laughs> Süper misin Süpermen? Evet abi. Çok güzel sıfır çiziyorum, sıfır. O zaman şuradan yardıralım bu Süpermen. Yardıralım abi, haydi beraber. Bakalım. Oho, araba da yerinde durmuyor. Yılan gibi maşallah yılan. Şuradan gitsek acaba nereye? Oo, buradan kapalı girilmez bir yere girdik. Burası nedir böyle? Uzaylılar falan var. O yüzden mi kapattılar burayı? <laughs> Oho, mis gibi bak neden sen de var ya dürüm yaptık dürüm. Burada ne yazıyor? Şurada yazan. Oo, <laughs> Süpermen'in gene şey göründü. <laughs> La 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 la. Ya yapma bunu bana ya. Sürün oğlum sürün. Sürün Süpermen sürün. Yavrum çık çık. <laughs> Arabaları devirdikten sonra arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Yeni araba buluyoruz. Bagger Sporter. Bütün arabaları deneyeceğiz arkadaşlar. Süper spor arabalar varmış. Mesela burada biliyorsunuz. Şimdi burada neler varmış? Centenario varmış. Oo, Lamborghini. Koenigsegg Agera One var. Abi açabiliyoruz mu? Dur bakayım. Ya. Aha aldı gitti. Aldı gitti, kaptı gitti valla olmadı. Şunu yapalım. Oo, yılan gibi maşallah yılan. Arkadaşlar Centenario, Lamborghini, Lamborghini, Ferrari. Arkadaşlar bu arada söyleyin bana. Yarın abi şu arabaları Spider-Man var, Iron Man var. Ondan sonra Sonic var. Darth Vader bile var. Hatta neler var? Elf'ler var. Ondan sonra neydi şu korkunç? Slenderman bilmem ne bile var arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Fena bir şey bu oyun ya. Her şey mevcut. Nasıl gidiyor be? 300 mü 500 mü ne yapıyoruz ya? Abo süper oğlum süper, devam et. Şunla bakalım bir sıfır çizelim. Güzel durdu. Vallahi güzel durdu. Dön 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 dön.
Ana patlama oldu. Biri sıkıyor. Allah sıkıyor arkadaşlar. Alo. Dön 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 dön. Hop. Oo, kırdık mı biraz? Biraz kırdık ya. Şuradan dön. Çık şuradan, çık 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 çık. Evet. Bastır yavrum. Bastır. Hadi gidelim biraz tavuk yiyelim. Tavuk mu yiyelim? Ana bunlar uzaylılarla bağlantı kurmaya çalışan şu şey SETI deneyi denilen bir şeydi. Bak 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 bak, uzaylılara radyo sinyali gönderiyor bunlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yolda biri var. Olur ne yapıyor kardeş? <laughs> Oo! Adam ne uçtu be. Hayır hayır, düzel düzel düzel. <laughs> Abi düzel. <laughs> Vallahi düzelmezse yeni araba zamanıdır arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz efendim. Vehicle Spawner imdadımıza yetişiyor arkadaşlar. Vehicle Spawner. Hemen buradan süperlerden başka bir şey. Ferrari. Neden olmasın? Why not arkadaşlar? Why not? Why not? This is Ferrari. I don't want a Lamborghini. I want a Ferrari. Ferrari. İtalyanlar nasıl söylüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ferrari. Şimdi bakın bunu. Oo, var ya gece olsaydı süper görünürdü yemin ediyorum. Şununla bir yakalım arkadaşlar. Lastik yak. Baba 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 baba. Sese bak sese. Ey yavrum be. Maşallah Ferrari süper ya. Oo, çok güzel aktım yola. Dön. Dön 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 dön. Süpermen de iyi sürüyor ha. Siz ne yapıyorsunuz burada ya hacılar? Ana yolun ortasına çekmiş bırakmış. Şurada dön. Ay mis gibi Ferrari'yi çiziyorlar. Bakın şöyle de gösterebilirim arkadan gelenleri. Evet. Uhu. Yazdır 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 yazdır. Gidişe bak arkadaş, gidişe bak. Böyle bir araba yok. Yani var da yok yani. Şu arabayı hayatta alamazsın. Zaten bundan var ya 5-10 tane falan üretmişti Ferrari. Ne gidiyor be, ne gidiyor. Şuradan bir arkadaşlar uçmayı denesek acaba kaç metre uçarız? Hayır hayır hayır, uçmak istiyordum ben. Dön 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 ya. Ya bir dön ya. Bu arabalar niye dönmüyor ya? Ya abi bir dönsenize. Dur şuradan başka bir tane araba alalım. Dur bakayım. <laughs> Bu arada şey çıktı, görüyor musunuz arkadaşlar? Ferrari'den başka Pagani Huayra. La Ferrari varmış arkadaşlar. La Ferrari. La Ferrari arkadaşlar. Ferrari FF'ten sonra bir de La Ferrari'nin tadına bakalım dedim. Gidişe bak. Yılan mısın? Nesin sen ya? Sese bak sese arkadaşlar. Şuna bir ya bununla var ya, şu kenardan tozu dumana katmazsam içimde kalır. Uf abi iyi gidiyor ya. La Ferrari arkadaşlar. Dünyanın en sevilen spor arabalarından bir tanesi. Dağa taşa girmeseydim daha iyi olurdu ama şöyle dön bakayım. Şunun gidişe bakın şimdi arkadaşlar. Bak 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 bak.
Bak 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 şu kenardan gideyim de. Şöyle Amerikan filmlerinde bir anda bir telefon geliyor, geri dönüyorlar ya arkadaşlar, öyle bir yapayım. <laughs> Bir telefon geliyor, hemen dönüyorlar, eski şehre gidiyorlar, geldikleri şehre gidiyorlar, ondan sonra basıyorlar. Route 68'miş burası. Route 66 Amerika'nın en meşhur yoludur. Bu da Route 68'miş. Şuradan ben bir... Aa, şurası cezaevi midir? Nedir orası? Allah Allah, şöyle bir döneyim bakayım. Şuradan uçuyor. <laughs> Çok güzel uçtuk arkadaşlar. Çık oğlum, çık çık çık. <laughs> Kapıyı kırdın lan ulan. Altı da düzmüş bu arada arabanın. Süpermen ne diyorsun abi? Vallahi abi çok güzel bir gündü. Ama yani benim bildiğim böyle değişik başka arabalar istiyorum ben ya. Mesela ne istiyorsun Süpermen? Vallahi abi yani oradan mesela şey ver bize. Offroad arabaları falan olur mu? Ya da ne bileyim industrial neymiş lan bu? Boeing mi? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Ana bu ne ya? <laughs> Boeing'in yükleme arabasıymış bu. Şu neymiş? Çok merak ettim arkadaşlar. Ana cat bu. Ana geri giderken ses de veriyor canım benim. Bunlar arkadaşlar madenlerde çalışır bu arabalar. Abo şu hale bakın. <laughs> Süpermen ne yaptın oğlum? Abo Süpermen. <laughs> Arabadan var ya uçarak indi aşağı. Son bir şey versene abi bana ya. Ne vereyim Süpermen? Yani böyle arazi aracı, böyle şekilli bir arazi aracı versene bana abi. Al bakayım Süpermen. Range Rover Velar var. Mercedes GL 63 AMG var. Chevrolet Trailblazer. Şu Suburban çok sağlamdır arkadaşlar. Bu güzel. Oo, Hummer. Superman Hummer'la mutlu musun? Abi çok güzel. Hummer gibi oldum. Hummer gibi. Bakın arkadaşlar, arazi aracı budur. Bunlar Amerikan ordusu için yapıldı arkadaşlar. Şimdi de Süpermen'e fırsat oldu. Kullanma fırsatı oldu. Bununla var ya dağ, tepe, arazi her yerden gidersiniz arkadaşlar. Bana mısın demez vallahi. Hummer bu. Bayağı da uzun uzun kasaymış bu ha. Uzun kasa Hummer arkadaşlar. Gördünüz mü? Süper. Obo. Offroad'un kralı bu. Gerçi Mercedes de iyi gider de. Şuna bakın ya. Şunun bakayım şeyleri bir yanıyor mu? Aa, evet. Ön tarafı hafiften birazcık goçerttik gibi arkadaşlar. Tırmanıyoruz. Hummer'la Superman gezile. Allah, gene mi düştük ya? Ha, devri düzel düzel düzel. Ah canım. <laughs> Arkası L oldu arkadaşlar. Araba üzülmüş gibi araba. <laughs> Sen tırmanırsın oğlum. Sen buralarda çıkan. Hayır hayır, düzel düzel. Ne olur düzel, ne olur. Bir sefer düzel ya. <laughs> Araba da geldi bana çarptı. Teşekkür ederim kardeş, güzel çarptı. <laughs> Bana çarptı, düzeltti. Hadi o zaman arkadaşın peşine verelim. Bakalım onu devirebilecek miyiz? Hadi yürüyor arkadaşlar. Bak önümde giden arkadaşı yakalamaya çalışıyorum. Ferrari falan mı alsaydım? Neyse Hummer'la iyidir. Ağzı yüzü değişti ama. <laughs> Mahvetmişiz ya. Güzelim Hummer'ı çizdik ya. Hummer gibi oldu Hummer. Süpermen ne diyorsun? Evet, atlıyorum abi. <laughs> Ana ağzım yüzüm değişti abi. Evet. Arkadaşlar o zaman biz size veda edelim Süpermen'le. Yarın başka bir karakter ve başka arabalarla tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben asfalta yapıştım, kusura bakmayın. Olur öyle Süpermen'cim, seni çok seviyoruz. Hoşçakal. Bay bay.